Almanya'da yine çok sayıda vatandaşımız bize yorum ya da mesaj gönderiyor. Almanya'nın şu anda biliyorsunuz önemli sorunlarından bir tanesi Türk vatandaşlarının, Almanya'da yaşayan Türk vatandaşlarının önemli sorunlarından bir tanesi de finansal bilgilerin paylaşımı. Biliyorsunuz önümüzdeki yıldan itibaren saygıdeğer izleyicilerimiz, Türk vatandaşlarının Türkiye'de bulunan banka hesaplarıyla ilgili belgeler Almanya hükümetine, maliyesine teslim edilecek ve Almanya'da yerleşik olarak yaşayan vatandaşlarımız gerçekten sıkıntılı günler yaşayacaklar. Biliyorsunuz Türkiye'de parası bulunan pek çok vatandaşımız Almanya'da sosyal yardım alıyor. Bu sosyal yardımları ile ilgili sıkıntılar yaşayacaklar ve Alman maliyesi, vergi dairesi bu vatandaşlarımızdan maalesef ve maalesef geriye dönük olarak para cezası kesecek ve para isteyecek. Bununla ilgili gündemi sıcak tutmaya çalışıyoruz. Gündemi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz ki değerli izleyicilerimiz bir an önce bu yapılan anlaşmayla ilgili pozitif yönde adımlar atılsın. Çünkü bu anlaşma şu anda vatandaşımızın negatif yönde, yani aleyhine olan bir anlaşma. 4,5 milyon vatandaşımız şu anda Almanya'da yaşıyor. Bu vatandaşlarımızın pek çoğunun Türkiye'de yatırımları var, parası var bankalarda ve bunlar şu anda kara kara neler yapacaklarını düşünüyorlar. Bununla ilgili AK Parti'den bir açıklama geldi. AK Parti'nin yaptığı açıklamada açıkçası bizim vatandaşlarımızı pek tatmin etmedi. Çünkü sistemle ilgili altyapı çalışmalarının devam ettiği, önümüzdeki yılda tüm bilgilerin Almanya ve 107 ülkeyle paylaşılacağı ifade edildi saygıdeğer izleyicilerimiz. Bunun anlamı şu: Alman maliyesi, Alman vergi dairesi nerede yaşıyorsanız, hangi vergi dairesine kayıtlıysanız sizi çağıracak ve diyecek ki gel bakalım senin şu kadar paran varmış. Sen bu parayı bize bildirmedin. Bunun yanı sıra sen bizden sosyal yardım alıyorsun diyecek ve geriye doğru 10 yıl boyunca ceza kesecek ve bu ceza da vatandaşımızın gerçekten ekonomik olarak zor duruma düşmesine neden olacak. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bu anlaşmayla ilgili kısa sürede biz hükümetin adım atmasını bekliyoruz. Çünkü Almanya başta olmak üzere diğer Avrupa ülkelerinde toplamda 6 milyon vatandaşımız yaşıyor. Bunların yanı sıra daha 107 ülke değerli izleyicilerimiz bu anlaşmayla beraber bizim Türk vatandaşlarının, oralarda yaşayan Türk vatandaşlarının ekonomik bilgilerine sahip olacaklar. Banka hesaplarını öğrenecekler. Şimdi Yine sizlerden çok sayıda soru alıyoruz. Bu soruların başında benim Türkiye'de evim, arabam, tarlam, arsam var deniliyor. Bu bilgiler de finansal bilgi değişimi kapsamında yaşadığım ülkeye bildirilecek mi diye sorular geliyor. Şunu söyleyelim. Sadece banka hareketleri bildirilecek. Bu banka hareketleri de toplu halde bildirilecek. Yani sizin değerli izleyicilerimiz bankada olan örneğin 2020 yılı içerisinde 100 bin euronuz var ya da 100 bin liranız var ve faiz gelirleriniz bildirilecek. Denilecek ki Ali ya da Mehmet'in Türkiye'de şu bankada 100 bin eurosu var. Bu 100 bin euronun da şu kadarlık faiz geliri var ya da TL'si var denilecek değerli izleyicilerim. Eviniz, arabanız, tarlanız, arsanız gibi bilgiler aktarılmayacak. Bunun yanı sıra yurt dışı emekliliği yaparak değerli izleyicilerim, Türkiye'den emekli maaşı alan vatandaşlarımızın da biliyorsunuz maaşları banka hesaplarına yatıyor. Şimdi yine sizlerden çok sayıda soru geliyor. Emekliliğimle ilgili para bildirilecek mi? Maaşım Alman hükümetine ya da Fransa, Hollanda ya da diğer hükümetlere bildirilecek mi deniliyor. Bunlar bildirilmeyecek ama toplu halde şu kadar parası var denilecek. Bu hesap hareketlerine ilgili bir açıklama olmayacak. Değerli izleyicilerimiz, yine Türkiye'de pek çok vatandaşımızın evi var, kira geliri var. Her ay kiracıları belirli miktarda paraları ev sahibinin hesabına yatırıyorlar. Vatandaş soruyor, kira gelirim Alman hükümeti, Fransız hükümeti ya da diğer hükümetler tarafından bilinecek mi? Bakın tekrar edelim burayı. Toplu halde ne kadar paranız varsa bu bildirilecek. Ama kira geliri, emeklilik geliri ya da bilmem ne geliri diye bir açıklama olmayacak. Bunun bilinmesini istiyorum. Tekrar edelim. Toplu para ve faiz gelirleriniz bildirilecek. Örneğin 100 bin euro artı faiz geliri olacak bu listede. Sizi Almanya'nın işte neresinde yaşıyorsanız, örneğin Berlin, Berlin'deki vergi dairesindeki görevli sizi çağıracak ve diyecek ki bak senin 100 bin euron varmış Türkiye'de. Ama sen Türkiye'den bu para olmasına rağmen benden sosyal yardım alıyorsun diyecek. Bana neden bildirmedin diye geriye doğru bir borçlandırma yapacak, ceza kesecek. Eğer gidip vatandaş kendisi kendi kendine bu parayı bildirirse geriye doğru 5 yıl bildirilecek. Şimdi kamuoyunda bu konunun çözümüyle ilgili olarak bazı açıklamalar var. Bu açıklamalardan bir tanesi de biliyorsunuz adrese dayalı bir açıklama. Almanya başta olmak üzere Diğer ülkelerde bulunan vatandaşlarımızın eğer Türkiye'de banka hesabınız varsa ve bankada 1000 doların üzerinde bir paranız varsa, 1000 doların üzerindeki miktarlar bildirilecek çünkü. Çok acil bir şekilde şunu yapmanızı tavsiye ediyorum değerli izleyicilerimiz. Bankalardaki adresinizi Türkiye'deki bir adresle değiştirin. Yani bankadaki adresiniz eğer Almanya, Fransa, Hollanda, Norveç, İsviçre gibi ülkeler görünüyorsa adresiniz, çok acil bir şekilde değerli izleyicilerimiz bu adresinizi Türkiye'deki bir adresle değiştirin. Bir yakınınızın adresi olabilir, buradaki bir eviniz olabilir. Yani Türkiye'den bir adres gösterin mutlaka. Adres değişikliğini çok acil bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bu adres değişikliğini yapmazsanız sizin buradaki tüm finansal bilgileriniz yaşadığınız ülkenin maliyesine bildirilecek. Bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Lütfen burayı çok dikkatli bir şekilde dinleyin ve çevrenizde bulunan vatandaşlarımıza da bu videoyu mutlaka gönderin. Örneğin Türkiye'de Ziraat Bankası'nda ya da başka bir bankada, örnek veriyorum, hesabınız var. Bu hesapta değerli izleyicilerim 1000 doların üzerinde bir para varsa 10.000 dolar, 10.000 euro ya da 100.000 TL fark etmiyor. 1000 doların üzerinde olacak. Şu anda dolar 8 liraya geçti. 8.000 liranın üzerinde diyelim. Bir paranız varsa değerli izleyicilerim ve adresiniz de örneğin Berlin'deki ev adresiniz ya da iş adresiniz olarak görünüyorsa bu banka hesabında mutlaka bu adresinizi Türkiye'de değiştirin. Nasıl değiştireceksiniz? Korona var, gelemezsiniz. Bir şekilde vekalet göndererek ya da bir şekilde değerli izleyicilerim bankayla temasa geçerek internet bankacılığı, telefon bankacılığını kullanarak adres bilginizi mutlaka değiştirin. Bunu söylüyorum. Bakın, yoksa yaşadığınız ülkeye Türkiye'nin yapmış olduğu 107 ülkeyle yapmış olduğu anlaşma nedeniyle tüm finansal bilgileriniz, banka hareketleriniz, finansal bilgiden kastım bu, bildirilecek. Eviniz, arsanız, tarlanız, arabanız gibi bilgiler verilmeyecek. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Ev satmışsınızdır, bankaya bir para gelmiştir, bu para bildirilecek. Açıklaması olmayacak, para olarak görünecek. Yani ev sattı ya da kira geliri gibi açıklamalar olmayacak. Benim size tavsiyem Türkiye'deki bankalardaki adreslerinizi mutlaka Türkiye'deki bir adresle değiştirin. Kardeşinizin, eşinizin, dostunuzun bir adresini verin. Gidin bankaya, benim adresim artık Almanya değil, benim adresim artık burası deyin mutlaka. Yani kimliğinizi veriyorsunuz ya da telefon bankacılığıyla benim adresim bu diye telefon arayabilirsiniz bankaları Almanya'dan.
Sizden bazı kimlik bilgilerinizi soracaklar. O kişinin siz olduğunu öğrenince hemen adres değişikliği yapılabilir değerli izleyicilerim. Aksi halde şu anda bu sistemin otomatik sistemle ilgili bir çalışma yapılıyor. Bu sistemin bitmesi bekleniyor. Daha bitmedi. Değerli izleyicilerim, önümüzdeki yılda bitecek. Şöyle bir tablo oluşacak. Burada bulunan tüm hesaplarınız aynı anda Almanya'nın, Fransa'nın ya da diğer ülkelerin Maliye Bakanlığı'nın veri tabanına düşecek. Yani oradaki bir vergi memuru bilgisayardan girdiğinde sizin Türkiye'de kaç paranız olduğunu hemen görecek. Bu da beraberinde cezaları getirecek değerli izleyicilerim. Bakın Almanya başta olmak üzere yurt dışında yaşayan, buna Amerika Birleşik Devletleri de Kanada'da dahil olmak üzere yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın mutlak surette çok acil bir şekilde Türkiye'deki banka hesaplarıyla ilgili harekete geçmesi gerekiyor. Aksi halde Türkiye'de maalesef ve maalesef bulunan bu paralarınızla ilgili yaşadığınız ülkede vergi cezası ödeyeceksiniz. Biliyorsunuz Türkiye'de %17 gelir vergisi, Almanya'da %27, bu aradaki farkı ödemek zorunda kalacaksınız ve ceza geriye doğru 10 yıllık ceza verilecek. Şimdi bana sorarsanız değerli izleyicilerim, bu konu, bu anlaşma başlı başına gözden geçirilmesi gereken bir anlaşma. Şimdi kara paranın takibin yapılması ya da kayıt altında olmayan paranın ortaya çıkması için yapılan bir anlaşma karşılıklıymış. Şimdi bu anlaşmanın bana sorarsanız Türkiye'ye hiçbir faydası yok. Ne faydası var? Yani biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Almanya'daki bir vatandaşımızın bankadaki parasını öğrensek ne olur, öğrenmesek ne olur? Bir şey almayacağız ki zaten. Ama Alman hükümeti Türkiye'deki bir vatandaşımızın banka hesaplarını gördüğü zaman hemen cezayı kesecek ve parayı alacak. Bundan hiç kaçış yolu yok. İsveç, Norveç, İsviçre hiç fark etmiyor. İngiltere hiç fark etmiyor. Parayı alacaklar. Şimdi bu anlaşmayı o zaman biz niye yaptık? Bu vatandaş yıllarca Almanya'da, Fransa'da ya da diğer ülkelerde çalışmış, alın teri dökmüş, çoluk çocuğuyla beraber gelecekte kimseye muhtaç olmamak için parasını getirmiş Türkiye'ye yatırmış. Ama biz kalkıyoruz bu vatandaşımızın Türkiye'de şu kadar parası var diye o ülkeye bildiriyoruz. Yanlış. Bu yanlıştan derhal geriye dönülmesi gerekiyor saygıdeğer izleyicilerimiz. Olmaz. Böyle bir yanlışı kabul etmek mümkün değil. Ya bize bir faydası yok. Yurt dışında yaşayan vatandaşımıza da hiçbir faydası yok. O zaman biz bu anlaşmayı niye imzaladık arkadaş?
Olmaz. Vatandaş gelip bu ülkenin, Türkiye'nin kalkınması için parasını getiriyor, yatırım yapıyor, ev alıyor, arsa alıyor, para getiriyor. Ekonominin çarklarını bir şekilde az ya da çok çeviriyor. Şimdi biz bu vatandaşı cezalandıralım mı? Olmaz. Ya bununla başa çıkılması gerekiyor. Bir şekilde bu işin halledilmesi gerekiyor. Aksi halde bakın yurt dışında 8 milyon vatandaşımız yaşıyor. 8 milyon vatandaşımızın en az %50, %60'ının Türkiye'deki bankalarda parası var. Şimdi biz bu vatandaşımızı kaçırıyoruz. Bir daha asla Türkiye'ye kimse para getirmez. Niye getirsin ki? Yaşadığı ülkede ceza ödeyecek. Sosyal yardım almayacak. Almış olduğu sosyal yardımlar kesilecek. Şimdi bu anlaşmayı biz niye yaptık arkadaş o zaman? Kimseye bir faydası yok ki.